Hoş geldin. Ben Mehmet Üzüm. Bugün sizlerle nasıl profesyonel bir şekilde canlı yayın yapabiliriz, görüntülerimizi kaydedebiliriz, bunun üzerine konuşacağız ve önümde görmüş olduğunuz Camlink dört K'yı inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle başlayalım. Camlink dört K bir capture card ve bu capture card'ı kullanarak Canon E O S R'ım ile ya da kullanmış olduğunuz aynasız makine ya da D S L R makinelerden ya da harici başka bir kameranızdan bilgisayarınıza görüntü aktarabiliyorsunuz ya da buna ek olarak örneğin PlayStation'ınızdaki görüntü ya da ikinci bir bilgisayarınızdaki görüntüyü, buradaki temel olay H D M I'dan görüntü veren herhangi bir cihazı Capture Card'a bağlayarak doğrudan bilgisayarda hem canlı yayın yapabilirsiniz hem de kayıt işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Böylece çok kaliteli yayınlar gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz bir kutu açılımını yapalım, ardından hemen Canon E O S R'ı bağlayalım ve bu işlemleri yapmanın ne kadar kolay olduğunu da sizlere göstereyim istiyorum. Öncelikle umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Ben de sizlere faydalı olması adına bu tarz içerikler üretmeye çalışıyorum. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim ve kutu açılımına da başlayalım. Ürünün kutusunu şu şekilde görüyorsunuz. Elgato'nun ürünü. Şimdi bu piyasada Elgato bize oldukça güzel özellikler sağlıyor ve bu işin en üst markası diyebilirim. Çünkü olay sadece donanımı üretmekle bitmiyor. Özellikle bu işlemde yazılım da çok ama çok önemli ve Elgato'nun kendi ürünlerini kullanarak da bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu da bize güzel bir esneklik sağlıyor. Bu yüzden bu tarz aletleri kullanıyorsanız bilindik markalara yönelmekte fayda var. Bence piyasadaki en iyi marka da kesinlikle Elgato. Araştırdığınız vakit zaten sizler de bu bilgiyle karşılaşacaksınız. Şimdi ürünü açtığımız zaman şöyle hızlı bir şekilde açalım. Aslında bizi, bu arada çok güzel bir logosu var. Ben bayağı bir beğeniyorum. Kutuyu açtığımız zaman bizi şöyle küçücük bir Camlink dört K U S B cihazı gibi bir şey karşılıyor. Aslında bütün işlemi yapan cihazımız bu. Taşınabilir boyutta kendine göre bu şekilde olmasının avantajları var. Buna biraz sonra bahsedeceğim. Kutu içeriğine bakacak olursak bir adet U S B kablo mevcut. Bunu koymalarının mantığı ise doğrudan cihazımızı laptopumuza ya da bilgisayarımıza bağladığımız zaman şu şekilde, e, H D M I kablosu çekmesin diye ekstradan bunu eklemişler. Oldukça güzel. Tekrar kutu içeriğine bakalım. Burada Elgato'nun görmüş olduğunuz gibi oldukça beğendiğim logoyu eklemişler ve bu sticker'ı kullanarak da bilgisayarınızın arkasında güzel bir logoya sahip olabilirsiniz. Şimdi bunları kenara koyalım. Asıl ürüne geçiş yapacak olursak Camlink dört K önümde görmüş olduğunuz cihaz. Yapacağımız işlemi şu şekilde özetleyebilirim. Capture kartımızı bilgisayarımıza bağlıyoruz. Ardından arka tarafında bir H D M I girişi var. Bu H D M I girişine kameramızdan ya da görüntüyü nereden kaydetmek istiyorsanız, dediğim gibi bu sadece kamera olmak zorunda değil. PlayStation'da olabilir, ikinci bir bilgisayar da olabilir. Tamamen size kalmış. Ya da dediğim gibi doğrudan D S L R değil, aynasız makineler olabilir, kompakt makineler olabilir.
Dediğim gibi önemli olan H D M I çıkışı vermesi. Özellikle temiz H D M I, yani clean H D M I vermesi. Camlink ile yapacağınız kayıt işleminde şundan da bahsetmek istiyorum. Bağladığınız cihazı uygulamalar içerisinden Camlink'in kendi uygulamaları mevcut. Örneğin, e, doğrudan canlı yayın yapabileceğiniz bir uygulaması var. Onu kullanabilirsiniz ya da O B S gibi oldukça popüler uygulamaları da kullanabilirsiniz. Aslında kameranızı bağladığınız zaman Camlink sayesinde bilgisayar kameranızı bir web, webcam olarak tanıyor ve doğal olarak webcam kullanacağınız bütün uygulamalarda kameranızı ya da bağlı olan cihazınızı kullanabilirsiniz. Bu kadar basit. Şimdi bağlantımızı yaptık. Uygulamalar üzerinden devam edelim. İlk olarak Elgato'nun kendi uygulaması dört K Capture Utility uygulamasını açıyorum. Şimdi bekleyelim bir uygulama açılsın. Ardından dikkat edin, sadece uygulamayı açtım ve karşınızdayım. Bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi Camlink dört K'ya bağlı olan kameranızı otomatik olarak algılıyor ve doğrudan yayına ya da kayıt işlemine başlayabilirsiniz ve görüntü kalitesine dikkat edin. Bir webcam'e göre ne kadar keskin bir görüntü var ki şu anda doğal ışıkla aydınlanıyorum. Yani ış-, düzgün bir ışıkla aydınlatmayla ne kadar iyi bir görüntü alabileceğiniz tamamen elbette size kalmış. Burada yapacağımız şey bu uygulamada kayıt işlemlerini durdurabiliyoruz, başlatabiliyoruz ve böylece doğrudan işlemlerimizi yapıyoruz. Zaten dört K Capture işlemini buradan yapıyoruz. Uygulamanın arayüzü bu şekilde, çok basit. İki kere yaptığınız zaman full ekrana geçiyor. Yan tarafta belli başlı ayarlarımızı, çözünürlük vesaire görebiliyoruz. dört K olarak da içeriye aktarabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda girişte dört K otuz F P S görüntüyü alıyor. Buradan detaylı ayarlarımızı da görmüş olduğunuz gibi pozlamayı arttırmak, kontrastı arttırmak gibi yapabilirsiniz. Ben bunlarla şu an oynamayacağım. Oldukça basit bir görüntü kaydetme uygulamamız. Şimdi ikinci olarak çok sorulanlardan birisi olan ve sık kullanılan O B S uygulamasına da geçiş yapalım. Ardından son bir uygulama daha göstereceğim. Hemen bunları kapatıyorum. O B S uygulamasına geçiş yapacak olursak burada uygulamayı açıyorum. Ve daha önceden ben kayıt işlemini burada evet daha önceden kayıt işlemini yaptığım için görüntüyü görüyorsunuz. Ben burada bunu kaldırayım. Kaynakları şuraya alalım. Ardından yeniden kurulumunu gerçekleştirelim. Siliyorum. Şimdi buradan yeni bir video yakalama aygıtı ekliyorum. Buna bir isim verelim. Örneğin Canon E O S R diyelim. Ardından aygıtımızı Camlink olarak seçtiğimiz zaman ben şu an Camlink olarak seçtim. Ardından alt taraftan istediğiniz çözünürlüğü özel olarak da belirleyebilirsiniz. Genelde aygıt varsayılan derseniz kameranız dört K otuz F P S destekliyorsa dört K otuz F P S'e kadar, şunu buradan kısalım, dört K otuz F P S'e kadar kayıt yapabilirsiniz ve gördüğünüz gibi burada ses ayarlarından makinenizdeki sesi de Camlink üzerinden aktarabilirsiniz. Yani sadece görüntü değil, görüntüyle ve sesi de aktarabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Normal bir webcam'e göre ne kadar kaliteli bir görüntü elde ediyorsunuz. Arka plan bulanıklığı olsun. Yani burada da tabii ki kameranızın ne kadar kaliteli olduğu ortaya çıkarıyor. Camlink dört K bir araç ve bizim görüntü aktarmamızı sağlıyor cihazlar arasında ve bunu mükemmel bir şekilde de yapıyor. Bağlantı için ekstra bir şey yapmadım. Sadece U S B girişime Camlink'i bağladım. H D M I'den kamerama bağlantılarımı yaptım. Bu arada farklı kameralarla da test ettiğimde hepsinde mükemmel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Kaliteli bir şekilde canlı yayın yapmak isteyenler, görüntü kaydetmek isteyenlere hitap ediyor. Elgato'nun farklı ürünleri de var. Şu anda önümde görmüş olduğunuz Camlink dört K. Fakat örneğin doğrudan bilgisayarınızın içerisine bağlayabileceğiniz dört K'da altmış F P S'e kadar çıkan aygıtları, e, görüntü yakalama aygıtları da mevcut. Fakat önümde görmüş olduğunuz Camlink dört K'nın bence şöyle bir artısı da var. Doğrudan U S B'ye bağlanarak şu boyutta taşınabilir olduğu için ben bu MacBook'ta bağlayarak kullanabiliyorum. Harici bir bilgisayarda kullanabiliyorum. Taşıması çok kolay. Farklı bir cihaza geçiş yaptığım zaman hızlı bir şekilde kurulumunu yapabiliyorum. Doğal olarak bana bir esneklik sağlıyor ve yaptığım testlerde de hiçbir problem yaşatmadı. Eğer ki bir capture card ihtiyacınız varsa kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim ve öneririm bu ürünü. Ve burada dediğim gibi sadece donanım olarak düşünmeyin. Elgato'nun sağlamış olduğu yazılımlar da çok ama çok önemli ve bu entegre işlemler de bize kaliteli bir hizmet sunuyor. Doğal olarak da eğer ki farklı kaliteli video kayıtları gerçekleştirmek, canlı yayınlar yapmak istiyorsanız makinelerinizden ya da harici bir cihazdan ürünü tavsiye ederim. Eğer ki ürün hakkında sorularınız varsa da yorum bölümüne bekliyorum. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.